Borsada tarihi fırsatlar genellikle sessiz gelir. Sosyal medyada kimse o hisselerden bahsetmez çünkü o hisseler yatırımcısını bir süredir bıktıran hisselerdir. Ama bahsedecekleri zaman da gelir. Peki ne zaman? Hisse dolar bazlı olarak üç dört katlık ralli yaptığında. İşte o zaman o hisse herkesin dilinde olur ama fırsat ortadan çoktan kalkmıştır. Aslında bu hepimizin başına gelmiştir. Bir hisse alırsın ve birkaç ay beklersin. Diğer hisseler hareket ederken senin hissen yerinde sayar ve zararına da olsa o hisseyi elinden çıkarırsın. Sonra aradan bir iki yıl geçer, sattığın hisseye baktığında dolar bazlı beş altı kat yapmıştır ve pişman olursun. Aslında teknik grafik bize bu tarz durumlarda her şeyi anlatıyor. Bir şirket kaliteli ise ve hissesi yükselmiyorsa emin olun teknik olarak bir anlamı vardır ve kat kat gideceği zamanlar da gelecektir. Bugün size böyle bir pişmanlık daha yaşamamanız için belki de hayatınızda en çok dikkat etmeniz gereken videolardan birini sunuyorum. Çünkü bu videoda yatırımcısını uzun süredir üzen, adeta ben bu hisseye neden yatırım yaptım dedirten ama şimdi tam da dolar bazlı muazzam desteklerine gelmiş hisselere yakından bakacağız. Hani bazı hisseler vardır, yıllarca yatayda sürünür, yatırımcıyı bıktırır, herkes satar. Ama tam da herkes unuttuğu anda iş dinamikleriyle, bilanço gücüyle, dış etkenlerle veya sektör desteğiyle bir anda canlanır. İşte ben bu videoda tam da o noktadaki hisseleri masaya yatıracağım. Biliyorum birçoğunuz şu anda portföyünde yıllardır hareket etmeyen hisselerle bekliyorsunuz. Belki onlar bu videoda olacak, belki de sizi şaşırtacak başka hisseler olacak. Ama anlatacağım hisseler teknik olarak da, psikolojik olarak da, hatta dolar bazlı grafiğiyle de ben buradayım diyor. Şunu unutmamak lazım, en büyük fırsatlar en az umut olan zamanlarda gelir. Bugün öyle bir dönemdeyiz ki yatırımcının umudu yok, motivasyonu düşük. Ama tam da bu ruh hali tarihte defalarca kez en büyük çıkışların geldiği dönemlerle örtüşüyor aslında. Size pandemi döneminden örnek vereyim. Uçuşlar kapatılmıştı ve herkes Türk Hava Yolları'ndan ümitsizdi. Hisse yüzde elli yüzde altmış düşmüştü. Ama sonrasında herkesin umutsuz olduğu dönemde hisse on kattan fazla bir yükseliş yaptı. T L bazında bir hissenin yükselmiş olması sizi kandırabilir. Çünkü Türk lirası sürekli değer kaybediyor. Ama dolar bazında bakarsanız o hissenin aslında yıllardır yerinde saydığını, hatta düştüğünü görürsünüz. Bugün size göstereceğim hisseler dolar bazlı olarak son beş on yılın en güçlü desteklerine oturmuş, yani fiyat olarak en az riskli seviyelerine gelmiş durumda. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani artık o kadar ucuzlamış ki ya buradan güçlü bir dönüş yapacak ya da o şirket tamamen bitmiş olacak. Ve biz burada teknik analizle, temel destekle, mantıkla, istikrarla o hisseleri seçmeye çalışıyoruz. Videoya geçmeden önce Katıl Platinum abonelere özel paylaştığım hisselerden kısa vadede yüzde on beş yüzde yirmi civarlarında karlar aldık. Siz de fırsatlardan yararlanmak isterseniz Katıl Platinum üyeliklerinizi aktif edebilirsiniz. Siz videoyu beğenip kanala abone olurken ilk hissemizle başlayalım.
İlk hissemiz Alkim arkadaşlar. Hisseyi önce T L bazlı grafikten analiz edeceğim. Sonrasında tarihi fırsat verdiği dolar bazlı grafiğe geçeceğiz. T L bazlı grafikte aslında buradaki düşen trend kırıldıktan sonra katıl tarafında sizlerle paylaşmıştım ve yaklaşık olarak yüzde yirmiden fazla bir kar marjı elde ettik. on sekiz otuz üzerinde kapanışlar da geldi. Artık hedefimiz yirmi otuz seviyesi olacaktır. T L bazlı grafikte kısa vadede Alkim tarafında hiçbir sorun yok. Çok güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Şimdi gelelim muazzam fırsat olan dolar bazlı aylık grafiğe. Bakın arkadaşlar, Alkim tarafında bizim dikkat etmemiz gereken bir kanal var. Ve bu kanal istikrarsız iki bin sekiz yılından beri destek olarak çalışıyor. Dirençleri de kırdığı oldu zamanında. Bakın hisse bu kanala üç kere gelmiş. iki bin sekiz yılında gelmiş, iki bin on sekiz yılında gelmiş ve daha geçtiğimiz ay geldi. Ve üçünde de muazzam tepkiler almış. En azından kanal sonuna kadar tepkiler almışız. iki bin sekiz yılına baktığımızda yüzde dört yüzlük dolar bazlı bir tepki almışız. iki bin on sekiz yılına baktığımızda on sekiz ayda yüzde yüz ellilik dolar bazlı bir tepki almışız. Ve günümüzde tekrardan buraya geldik ve yüzde yirmi yüzde yirmi beşlik harika bir tepki aldık arkadaşlar. Bence Alkim tarafında muazzam bir fırsat var. Peki iki bin sekiz iki bin on sekiz yılında tepki aldığımızda ne olmuş? Bakın burada da kanalı katlamamız gerekiyor. Kanalı kopyaladım ve yapıştırdım. Bu kanalı katladığımda bakın bu kanal bizim için yine direnç olarak çalışmaya devam etmiş. Bir kere daha katlıyorum kanalı. Bakın arkadaşlar, kanalı üç kere katladım ve üçüncü kanalımın direncinin ne kadar güçlü çalıştığına bakın. Hisse üstüne atsa da aylık kapanışı bir türlü yapamamış ve oradan çok sert bir satış yemiş. Bu satış ikinci kanalımızın desteğinde son bulmuş ve buradan bir tepki daha almışız. Bu tepki dediğimde şöyle göstereyim sizlere. Tepki dediğimde yüzde yüzlük bir yükseliş dolar bazlı. Sonrasında tekrardan e, üçüncü kanalımızın direncine çarpmışız ama aşamamışız. Bu sefer ilk kanalımızın desteğine gelmişiz. Bakın bu grafiği lütfen unutmayın. Birkaç yıl sonra, birkaç ay sonra sizlere hatırlatırım. Ben en azından birkaç ay sonra bu hisseyi ilk kanalımızın direnci olan yaklaşık olarak sıfır altmış altı dolarlarda göreceğimizi düşünüyorum. Bu da dolar bazlı olarak yaklaşık yüzde ellilik bir yükseliş yapıyor. Ee, şöyle söyleyeyim, olası düşüşlerde de sıfır otuz beş sıfır kırk dolarlara hisse geri çekilirse bence yine bir alım fırsatı verecektir. Buralardan da alınır ama orta uzun vadeci orta uzun vadeli bir yatırımcıysanız alınır. Minimum hedefimiz sıfır altmış beş dolar. O da dolar bazlı yüzde ellilik yükseliş demek. Peki ikinci kanalın tepesine gidersek de dolar bazlı yüzde yüz, yüzde yüz yirmilik bir e, fırsat sunuyor bizlere. Lütfen e, tekniğin söylediği bu sinyalleri göz ardı etmeyin arkadaşlar. Notlarınıza bir yerlerinize ekleyin. E, eğer bir uzun vadeli hisse almak isterseniz bu hisseleri gözden geçirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. İkinci hissemizle devam ediyoruz. İkinci hissemiz Şişecam arkadaşlar. Çoğunuzun videoyu kapatmak istediğinin farkındayım. Çünkü Alkim ve Şişe gerçekten çok yavaş hisseler. Ama videonun başında dediğim gibi bu tarz tarihi fırsatlar bu tarz zamanlarda gelir. Hisseler uzun süredir bekletiyordu bizi arkadaşlar. Dediğim gibi önce T L bazlı grafiğe bakacağız. T L bazlı grafik de bence çok güzel. Bakın bizim yaklaşık olarak on beş on altı aylık düşen trendimiz kırılmış. Şimdi de iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşmaya çalışıyoruz. Eğer iki yüz günlük hareketli ortalama olan otuz yedi kırk yedi seviyesini aşarsak ben hızlı bir şekilde kırk üç seviyesine kadar bir yolculuk beklerim. otuz yedi kırk yedi üzerindeki günlük kapanışlarda hisseye birazcık daha hareket gelecektir arkadaşlar. Onun dışında olası düşüşlerde otuz dört seviyesi bize güzel bir fırsat verebilir. Şimdi bu hisse bize neden muazzam bir fırsat veriyor? Bunu anlatacağım sizlere. Bakın arkadaşlar, his, e, grafiğimiz dolar bazlı, aylık ve logaritmik. Bakın normal değil, logaritmik, dikkat edin. Bizim e, iki bin altı iki bin yedi yılından beri çalışan iki tane açımız var. Biri destek, biri direnç olarak çalışıyor. Direnç olarak çalışana baktığımızda bakın üç kere gelmişiz buraya. Üçünde de sert satışlar yemişiz. Ama bu satışlar öyle rastgele yerlere değil. Bu satışlar bizim alttaki yükselen trend desteğimize, e, desteğimizde son bulmuş arkadaşlar. Bakın ilk olarak grafiği bozduk. İlk olarak iki bin dokuz yılında gelmişiz. Sonrasında kanal tepesine gelmişiz. Buradaki kanalın tepesine gelmişiz. Bu da yaklaşık olarak dolar bazlı yüzde beş yüzlük bir yükseliş demekmiş, demek olmuş bizim için. Sonrasında buradan bir satış yemişiz ve yıllar sonra tekrardan, e, bu kanalın desteğine gelmişiz ve buradan tekrardan dolar bazlı yüzde dört yüzlük bir tepki almışız. Ve şimdi, e, iki yıl sonra tekrardan bu desteğe gelmişiz arkadaşlar. E, yak-, geçmişe baktığımızda yirmi yılda üç kere gelmişiz ve bu üçüncüsü de geçtiğimiz ay oldu. Bakın tekrardan bu desteğe geldik ve buradan bir tepki almaya çalışıyoruz. Bizim orta uzun vadeli hedefimiz burada bu kanalın tekrardan tepesi olacaktır. Bu da yüzde üç yüzlük bir dolar bazlı yükseliş demek. Bu tarz fırsatları göz ardı etmeyin arkadaşlar. Bu tarz hisseler bıktırır bıktırır. En sonunda öyle bir gider ki hepimiz arkasından izleriz. Aselsan da bunun örneklerinden biri, şu anda çok güzel bir rally yapıyor. O yüzden arkadaşlar Alkim ve Şişecam hisselerini yatırım tavsiyesi olmamakla beraber uzun vadeli takibinizi almanızı tavsiye ederim. Çünkü, e, dolar bazlı olarak ikisinde de muazzam fırsat var. Aslında dolar bazlı olarak fırsat veren birçok hisse var. Eğer yorumlarda talep ederseniz bu, bu serinin ikinci videosunu çekebilirim.
Video bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.